Sen de acı çek, yan cayır cayır, çaresiz derde düş, gez bayır bayır.
Ben niye ölüyorum?
Yolumu bilmiyorum, ölmüyor, gülmüyorum. Bu hayat yordu beni, bildiğin gibi değil.
Niye güzellik denen şekle bu kadar heveslisiniz oğlum? Ha? Niye heveslisiniz? Bir insan güneşi de sever, bulutu da sever. Ya da bir çocuğun gülümsemesine de aşık olabilir insan. İnsan dediğin şekle aşık olmaz ki. İnsan öze aşık olur, öze. İnsan sevdiğine baktın mı? Önce şırasını görür oğlum. Şeklini şuklunu değil. Ah ulan Romeo'lar. Sevdanın içine ettiniz be.
Müslümanların son durumuna bir bakın. Irak gitti, Mısır gitti, Libya gitti, Yemen gitti, Afganistan gitti. İran'ı parçalamaya çalışıyorlar. Bırakın Sünni Alevi çatışmasını. Sıra Türkiye'de. Aklınızı baş...
Vay ana, bu ne güzel kız böyle.
Yakışıklı çocuk, buralı değil herhalde.
Kekliği ürkütmemeli.
Anam bir duyarsa.
Havaya atmalı bir dakika.
Allahu Ekber Allah.
Ama ben demedim mi bu oğlan kendini minareden aşağı atacak diye?
Ula kapat şu uğursuz çeneyi.
Mevlam ayırdı bizi. Anamın aklı olsa evlendirirdi bizi. Hop hop. Aman.
La in oğlum yapma in.
Kıyıdan, kenardan, minareden düş de gel. Kayna.
Hani la adam? Orada mı?
Öldü hepsi.
Şemsettin bin arabaya Şemsettin bin arabaya Şemsettin. Seksiydiler, 10 kişiydiler. Önce sevdiler, sonra dövdüler. Burnuma vurdular, burnum ağrıyor, burnuma vurdular, burnum ağrıyor, karnım ağrıyor, karnım ağrıyor. Karnıma vurdular, karnım ağrıyor. No, no.
1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1.